Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlarım, kardeşlerim. Bugün sizlere organik bir şekilde, bakın arkadaşlar altını çiziyorum, organik bir şekilde istediğiniz kadar takipçi. Yani bu ne demek arkadaşlar? Siz ne kadar takipçi istiyorsunuz? bin mi? on bin mi? yüz bin mi? Ne kadar takipçi istiyorsanız arkadaşlar bunu kendi iradenizle nasıl kasacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Ama eğer kanalımızı yeni görenler varsa lütfen bunu dinlesin arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açmanızı istiyorum. Çünkü her şey arkadaşlar, her şey bu kanaldaki her şey farklı farklı içeriklerdir. Ben her zaman arkadaşlar aynı içeriği çekip arkadaşlar durmadan atmam. Yani buradaki bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Hepsi farklı farklı teknikler, farklı siteler, farklı uygulamalar. Yani arkadaşlar kanalımız gerçekten de mükemmeldir. Abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar bize destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açın ki yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar normalde haftanın iki günü salı ve cuma günleri video atıyordum. Ee, bu hafta maalesef yanlışlıkla bir tane videomu sildiğim için ne salı atabildim. Cuma'yı da atmayacağım. Yani çarşamba günü bu video hazır olacak arkadaşlar. Yani çarşamba günü videomuz geliyor. Yani bugün geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiki yöntemimizi göstereceğim. Gerçekten de mükemmel bir yöntem. Yapacağınız şey arkadaşlar, arama bölümüne giriyoruz. Ve Erzenizm mesela, bakın arkadaşlar Erzenizm. Ya bunu hemen takip ediyoruz. Daha sonra takip ettiklerine giriyoruz. Bu yöntemi bir kere gösterdim. Anlamayanlar olmuş arkadaşlar. Şimdi bunun mantığını size anlatacağım. Şöyle takipten çıkayım hepsini bir dakikalığına. Gerçekten de mükemmel bir yöntemdir. Yani takipçi gelmeme olasılığı arkadaşlar yüzde sıfır. En azından bakın bir tane bile takipçi gelecek, bir tane. Yani yüzde sıfır arkadaşlar gelmeme ihtimali. Bunun etkilerini, yan etkilerini de size söyleyeceğim arkadaşlar. Avantajlarını ve dezavantajlarını. Şimdi bunları hepsini takipten çıktım ben. Burada yapacağımız tek şey şunları takip etmek. Hemen takip ediyoruz. Bunu arkadaşlar her on dakika on beş dakikada bir yaparsanız daha iyi olur. Şimdi şöyle bir matematiksel olarak göstereceğim kaç tane takipçi geleceğini. Bakın arkadaşlar şunları şöyle takip ediyoruz. Her seferinde en az arkadaşlar bakın en az on tane takip geliyor. Ben yaptığım en sevdiğim yöntemlerden biridir arkadaşlar bu. Gerçekten mükemmel bir yöntem. Şöyle hemen yenileyeceğiz. Ben şimdi hesap makinesine gireceğim. Ondan sonra e, sonuçlarına bakacağız arkadaşlar. Hesap makinesi neredeydi? Bakın arkadaşlar şöyle düşünelim. Her seferinde on kere e, on tane takipçi geliyor. onu basıyoruz. Günde beş altı tane bile yapsanız, beş kere altı kere her on dakikada bir takipten çıkıp takip etseniz bile bu yani altı kere diyelim altmış tane takipçi eder arkadaşlar. Günde altmış tane takip diyoruz. Bunu her ay yapsak arkadaşlar, yani her gün yapsak bir ay içerisinde altmış çarpı otuz diyoruz, bin sekiz yüz tane takipçi eder arkadaşlar. Yani bu sizin isteğinize bağlı. İsterseniz günde on kere değil de yüz kere bile yapsanız, ne kadar çok yaparsanız o kadar çok takipçiniz artar.
Şöyle yenileyelim bakalım gelecek mi takipçi. Bakın arkadaşlar dört tane geldi. Bizde yalan yok arkadaşlar. Bu kanalı bilenler bilir. Benim abonelerim bilir. Elimden geldiği kadar sizlere e, yardım ol-, yardım etmeye çalışıyorum. Hem D M'lerden hem YouTube'dan. Bu, e, hesabımı da takip edebilirsiniz. Bir Yusuf Erzen. Buradan bazen takipli şey takipçi çekilişi yapıyorum. Bazen hesaplar dağıtıyorum arkadaşlar. Kendi hesaplarımı görüyor musunuz? bin beş yüz seksen oldu. Şöyle bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gelmeme olasılığı yok. Bu yöntemi size ilk gösterenlerden tek kişi benim arkadaşlar. Bu yöntem en sevdiğim yöntemlerdendir. Hiç bot kasmadan tertemiz bir ta-, bir şekilde hesabınızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun, e, yan etkilerini göstereyim, anlatayım size arkadaşlar. Şimdi kötü ve iyi olarak. İyi olarak arkadaşlar, e, hikaye izlenmeleriniz yükseliyor. Şöyle Erzenizm hesabına gireyim. Ben bundan da yaptım arkadaşlar. Bakın. Daha hiç takipçisi yokken şimdi daha yeni attığım için arkadaşlar iki kişi görmüş. Ama bunu günde beş altı kere bile yapsanız en azından yüz kişi yüz elli kişi sizin hikayelerinizi görüyor arkadaşlar. Ve kötü yanda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani kötü yan değil aslında. Ee, bu takip ettiğiniz şey, ta-, sizi takip edenler fotoğraflarınızı falan beğenmiyor. Sadece takip ediyor o kadar. Yani başka bir şey yok. Eğer baktığınız siz takip etmezseniz geri onlar birkaç kişi arada çıkıyor arkadaşlar. Yani bu kadar. Bir de en kötü anda bu arkadaşlar. Bakın buraya dikkatlice dinleyin. Ee, sakın ve sakın arkadaşlar on dakikanın altında durmadan arkadaşlar takipten çıkıp takip edip yapmayın arkadaşlar. Yoksa spam yersiniz, şey spam diyorum. Ee, ban yersiniz, bir hafta boyunca kimseyi takip edemezsiniz. Post atamazsınız falan filan. Yani arkadaşlar her on dakika on beş dakikada bir yaparsanız siz için daha mantıklı. Videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz rica ediyorum arkadaşlar. Hemen abone olup rica ediyorum arkadaşlar bakın abone olup like atmayı unutmayın. Like'larınız benim için önemli. Bu arada yorumlara da istediğiniz, e, video fikirleri varsa onları da yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar, e, yardımcı olmaya çalışacağım size. E, Instagram'dan bu Erzenizm hesabını da takip ederek arkadaşlar yeni gelecek çekilişlerden, hediyelerden haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.